Evet arkadaşlar, şimdiki bölümümüzde Genç Türkistanlılar Hareketi'nin birimleri ve faaliyetleri hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Şimdi arkadaşlar bahsetmiş olduğumuz amaçlar doğrultusunda kısa vakit içerisinde elhamdülillah biz her bir maddeyle ilgili adım attık. Yani bu şunu gösteriyor ki evet biz bir şeyler planlıyoruz, bir şeyler düşünüyoruz, hayalimizde bir şeyler var fakat bu hayalde kalmadı. Bunu biz somutlaştırdık, adımlar attık. Çünkü dün evet haklı olarak bazı arkadaşlarımız evet konuşmak güzel ama dedi icraat etmek gerekirdi. Haklı olarak doğru söylediler. Elhamdülillah biz söylerken söylediğimizin akabinde hemen söylediklerimizi hayata geçirdik arkadaşlar. Ne yaptık? Ne yaptık? Evet arkadaşlar, bizler Genç Türkistanlılar Hareketi olarak, yani bunu kısaca biz GETÜH diye ifade ediyoruz. GETÜH olarak arkadaşlar bizler şu anda alt alta sıralayacağım faaliyetlerimizi gerçekleştirdik. Şu takvimlerden arkadaşlar masası bir iki tane koyalım, önlerinde bir bulunsun. Çünkü oradan bazı açıklamalar yapacağım. Bir ellerine verelim birer tane arkadaşların.
Birer tane.
Birer tane verin şimdilik. Yani bir şey yapsınlar. Sonra orada bazı açıklamalarda bulunacağız. Arkadaşlar bizler GETÜ olarak, yani Genç Türkistanlılar Hareketi olarak bugüne kadar faaliyetlerimizi resmileştirmedik. Bunu da bilerek yaptık. Bilerekten biz resmi olmak istemedik ama artık öyle bir noktaya geldik ki yani şu andaki projelerimizi hayata geçirebilmek için bazı faaliyetlerimizin resmi olması gerekiyordu. Bu düşünceyle arkadaşlar bizler Genç Türkistanlılar Derneği adı altında bir dernek kurduk. Logosunu da görüyorsunuz sağ üst köşede. Şöyle bakarsanız sağ en üst köşede Genç Türkistanlılar Derneği'nin logosunu göreceksiniz arkadaşlar. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi Türkistan Birliği'ni ifade etmeye çalıştık. Türkistan'ı oluşturan Doğu, Batı ve Güney Türkistan'ın bayraklarını koyduk. Tarihte kullanılan bayraklarını koyduk ve şu anda Batı Türkistan'da azatlığını elde etmiş olan 5 cumhuriyetimizin bayrağını koyduk ve tabii Türkiye'nin bayrağını oraya koyduk. Ve bu şekilde bir Türkistan Birliği'ni ifade eden bir logo çıktı ortaya. Bunu da dediğim gibi burada 2,5 ay önce faaliyete de başlamış olduk. Buradaki faaliyetlerimizi arkadaşlar gençturkistanlar.com adresinde takip edebilirsiniz. Web sayfamız da var. Burada Genç Türkistanlılar Derneği ile ilgili, hatta Genç Türkistanlılar Hareketi ile ilgili her türlü bilgiyi bulabileceğiniz bir sayfa gençturkistanlar.com. Evet arkadaşlar, bununla beraber ikinci faaliyetimiz ne oldu bizim? Türkistan Genç İş Adamları Derneği'nin adımını attık. Biz buna arkadaşlar TÜGİD diyoruz. Orada logosunu sol alt köşede görebilirsiniz. TÜGİD, Türkistan Genç İş Adamları Derneği diye.
Bunun ön başvurusunu yaptık arkadaşlar. Tahmin ediyorum bir ay içerisinde de tüm resmi işlemleri bitmiş olur. Adımlarımızı atmış oluruz. Çünkü biz arkadaşlar her yönden bir birlik oluşturmaya çalışıyoruz. Yani bu ekonomik olacak, iktisadi olacak, kültürel olacak. Farklı farklı alanlarda biz hep Türkistanlı gençlerin bir araya gelmelerini arzu ediyoruz. O yüzden aramızda iş adamları var. Gençler içerisinde çok ciddi manada iş adamları var. Çünkü Türkistan halkı ticaret hayatına yatkın bir halk. Yani fikri yapısı buna çok uygun. O yüzden ticaretle uğraşıyor çok hemşerilerimiz, gençlerimiz. O yüzden bu arkadaşlarımız da hem Türkiye'deki hem dünyadaki ticaretle uğraşan arkadaşlarımızı da bir çatı altında toparlamak için biz Türkistan Genç İş Adamları Derneği'nin adımlarını atmış olduk. Evet arkadaşlar, bunun haricinde Genç Türkistanlar Akademisi adı altında bir birim açtık. Orada GETA diye geçiyor, görüyorsunuz GETA, Genç Türkistanlar Akademisi. Bu birimi arkadaşlar biz niye şey yaptık? Eğitim faaliyetlerimizi koordine etmek için böyle bir birim oluşturduk. Çünkü bizim hareketimizin temel arkadaşlar eğitimden geçiyor. Yani bu bahsetmiş olduğumuz hedeflere ulaşabilmek için bizim eğitime ciddi manada ehemmiyet vermemiz lazım. O yüzden de Genç Türkistan Akademisi GETA adı altında bir birim oluşturduk. Bu birimde şu anda Kubilay abimiz takip ediyorlar sağ olsunlar. Evet, bunun haricinde Genç Türkistanlar Akademisi sohbet gruplarımız var arkadaşlar. Yani bizim şu anda Türkiye'nin birçok ilinde haftalık olarak yapmış olduğumuz toplantılarımız var. Biz buna Genç Türkistanlar Akademisi sohbet grupları diyoruz. İşte bu eğitim faaliyetlerimizi biz bu gruplar üzerinden yürütüyoruz arkadaşlar. Bu gruplara biz çok önem veriyoruz. Çünkü bizi başarıya götürecek, hedeflerimize ulaşacak olan en temel çalışma bu arkadaşlar. Yani bizler haftalık olarak bu toplantılara katılmazsak veya bu toplantıları yaymazsak bu amaçlarımıza ulaşmamız kesinlikle mümkün değil. O yüzden bizim için çok önemli bu toplantılar, grup toplantıları. Evet arkadaşlar, bir de Genç Türkistanlar Akademisi eğitim bültenimiz var. Biz buna bülten adını verdik. Bunun ön çalışmalarında yine Kubilay abimiz, yani Genç Türkistan Akademisi ile ilgili bütün faaliyetleri Kubilay abimiz yürütüyorlar. Ve bu bülten faaliyetlerini de kendileri yürütüyorlar. Bültenden kastımız şu arkadaşlar. Haftalık olarak yapmış olduğumuz toplantılarımızda işlenen mevzular biz bir dergi bülten haline getirmek istiyoruz. Haftalık olarak biz arkadaşlara Türkistan tarihi konusunda, Türkistan'da büyüklerimiz, geçmişteki büyüklerimiz hakkında ve İslami konular hakkında yazılar gönderiyoruz. O toplantıda işlenmesi, konuşulması için. İşte bu konuları biz derleyip toparlayıp aylık olarak bir bülten adı altında çıkarmak ve daha bu işlenen konuları daha yaygınlaştırmak istiyoruz. O açıdan da bir bülten çalışmamız var. Evet arkadaşlar, burada da sizi ilgilendiren Türkistanlı Öğrenciler Birliği faaliyetimizi de başlattık. Ona da TÖB dedik arkadaşlar. Türkistanlı Öğrenciler Birliği'nin kısaltılması. Zaten şu anki toplantımızda Türkistanlı Öğrenciler Birliği'nin birinci istişare toplantısı malum.
Biz bu birimi gerçekten çok önemsiyoruz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi Türkistan'a katkı sağlayacak olanlar sizlersiniz. Bizler sizlere ancak destek verebiliriz. O yüzden bizim için şu faaliyetlerin içerisinde en önemli birim Türkistan Öğrenciler Birliği dediğimiz birim. O yüzden biz inşallah bu noktada sizlere elimize ne kadar katkı sağlama imkanı varsa bu katkıyı sağlamak arzu ve isteğindeyiz inşallah. Evet arkadaşlar, bunun haricinde Türkistan Birliği Platformu diye bir platformun çalışması içerisindeyiz. Buna da TÜBİP diyoruz. Buradaki maksadımız nedir? Amacımız hep birlik arkadaşlar. Yani her yerde, her noktada birliği sağlamayı amaç ediniyoruz. Bunun için de Türkistan Birliği Platformu'nda mevcut Türkistan derneklerinin bu platform altında bir araya gelmesi için uğraşıyoruz. Şu anda prensipte görüştüğümüz ve anlaşma sağladığımız derneklerimiz var. Yani şu anda bizimle beraberler ve bu platform içerisinde olma isteklerini belirten derneklerimiz var. Kısa zaman içerisinde bunu resmileştireceğiz. Şu anda resmi bir bünyeye ulaştırmadık. Çünkü bunların derneklerin resmi defterlerinde yazılması gerekiyor. Şu anda bir 5-6 tane derneğimizle ciddi ilişkiler içerisindeyiz ve aynı fikirdeyiz bu derneklerle. Amacımız dediğim gibi halklar boyutunda birlik sağlayabilmek, Türkistan halkları boyutunda birlik sağlayabilmek, Türkistan öğrenciler noktasında birlik sağlayabilmek ve mevcut kurumlarımız noktasında birlik sağlayabilmek. Yani arkadaşlar biz her aşamada, her noktada, her bir yerde birliği sağlamayı amaç edinen bir hareketiz. Bunu niye yapmak istiyoruz arkadaşlar? Çünkü halklarımız arasında birlik olmadığı gibi, gençlerimiz arasında birlik olmadığı gibi maalesef kurumlarımız arasında da bir birlik yok. Yani bir Kazak Derneği, bir Kırgız Derneği'yle bir alakası yok. Bir Kırgız Derneği'nin bir Türkmen Derneği'yle alakası yok. Güney Türkistan'la ilgili kurulmuş olan bir Afgan Türkleri Derneğimiz var. Bir de Afgan Türkmenler Derneğimiz var. Bunların ciddi manada birbirleriyle alakaları yok. Halbuki aynı bölgeye yönelik olmalarına rağmen işte birisi Özbeklere yönelik faaliyet gösteriyor İstanbul'da. Birisi de Türkmenlere, Afganistan'daki Güney Türkistan'daki Türkmenlere yönelik faaliyet gösteriyorlar. Yani bunlar arasında bile böyle ciddi bir alışveriş yok. Bu çok, çok ciddi bir eksiklik arkadaşlar. O yüzden bu ciddi eksikliği gördüğümüz için biz işte bu noktada da Türkistan Birliği Platformu adı altında da derneklerimizi, mevcut kurumlarımızı, STK'larımızı bir araya getirmeye arzu ediyoruz. Evet arkadaşlar, bunun haricinde biz sosyal medyaya çok önem veriyoruz ve zaten sosyal medya faaliyetlerimizi en başında başlattık. En başında başlattık ve iyi bir noktaya da getirdik. Bununla ilgili olarak arkadaşlar, biraz önce bahsettiğimiz gibi biz Türkistan meselesini Türk ve dünya kamuoyuna duyurmakla da mesulüz. Çünkü Türk ve dünya kamuoyu Türkistan'ı fazla tanımıyor. Yani biz de tanımıyoruz ama Türk ve dünya kamuoyu hemen hemen neredeyse tanımıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu bizim eksikliğimiz. Çünkü biz bilmediğimiz için aktaramıyoruz. O yüzden arkadaşlar sosyal medya üzerinden biz bu vazifeyi üzerimize aldık ve Türkistan Haber Ajansı adı altında bir sayfa açtık. Ve şu anda bu sayfamızı 15.000 Kişi takip ediyor. Tabii 15.000 kişi demek aslında çok daha kalabalık bir gruba hitap ediyor demektir. Çünkü Face üzerinde biliyorsunuz 15 bin kişi demek. Onlar çünkü görüyorlar, paylaşıyorlar. Paylaşanlara saydığınız zaman kontrol edilemeyecek kadar büyük bir sayıya ulaşıyor hitap ettiğimiz alan. Ve bizim amacımız arkadaşlar bunu 100 bine çıkarmak. Bununla ilgili reklam faaliyetlerine başladık. Ücretli reklamlara başladık. Sayfamızın takipçilerini çoğaltmak için böyle bir faaliyetimiz var. Yani yakın bir zamanda inşallah ilk hedefimiz 100 bine ulaştırmak bu takipçimizi ve bu şekilde de Türkistan'la ilgili halkımızı bilinçlendirmek ve Türkistan'da olan vakaları anında Türk ve dünya kamuoyuna ulaştırmak istiyoruz arkadaşlar. Buna da biz TÜHA diyoruz. TÜHA'yı da sol ortada görebilirsiniz. TÜHA, Türkistan Haber Ajansı. Orada da 3 tane bayrağımızı ifade eden Doğu, Güney, Batı Türkistan ifade eden bayraklarımızı da görebilirsiniz. Ve Türkiye'de dahil. Evet arkadaşlar, diğer sosyal medya faaliyetimiz de Türkistan Araştırmaları Merkezi, yani TAMER dediğimiz Türkistan Araştırmaları Merkezi adı altında bir faaliyetimizi de başlattık. Buradaki amacımız da arkadaşlar Türkistan'la ilgili akademik ve ilmi çalışmaları derleyip toparlayıp koyduğumuz bir yer burası. Yani Türkistan'la ilgili akademik bilgilere ulaşmak isteyen, Türkistan'la ilgili daha derin bilgilere ulaşmak isteyen arkadaşları mutlaka oraya girip incelemelerini tavsiye ediyoruz. Amacımız da Türkistan'ı daha derinlemesine öğrenmek isteyen arkadaşların girebilecekleri bir sayfa oluşturmak. Ve orada şu ana kadar da elhamdülillah çok değerli bilgiler yerleştirdik. O yüzden sizlerden istirham ediyorum arkadaşlar. Türkistan'ı tanımak için mutlaka Türkistan Araştırmaları Merkezi sayfamızı takip ediniz. Onun logosunu da nerede? En üst solda görebilirsiniz. TAMER, Türkistan Araştırmaları Merkezi. Evet arkadaşlar, yine sosyal medyada Türkistan TV adı altında bir sayfamız var. Bunu da yeni başlattık. Buradaki amacımız da Türkistan'ı görsel olarak insanlara ulaştırmak. Çünkü herkes okumak istemiyor. Okumak zor gelebiliyor bazı insanlara. O yüzden amacımız Türkistan'ı tanıtmak değil mi arkadaşlar? O yüzden her yolu deneyeceğiz. O yüzden de Türkistan TV adı altında Türkistan'la ilgili her türlü görsel, video çekimlerini biz bu sayfamıza yerleştiriyoruz ve çok değişik, Türkistan'la ilgili çok değişik alanlarda görsellere buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada lütfen takip edin, istirham ediyorum. Çünkü gerçekten bilgilenmeniz açısından çok önemli bir sayfa. Evet arkadaşlar, bunun haricinde sosyal medyadaki son faaliyetimizde Genç Türkistanlılar Hareketi olarak yapmış olduğumuz her bir faaliyeti bizim paylaştığımız bir sayfamız var. Sizlerle paylaştığımız bir sayfamız var. Bu sayfamızı şu anda 1600 kişi takip ediyor. Bu sayfamızın ismi Dünya Genç Türkistanlılar Birliği. Dünya Genç Türkistanlılar Birliği. Bu sayfamızı mutlaka takip edin. Zaten çoğunuz takip ediyorsunuz biliyorum. Burada biz faaliyetlerimizi günlük olarak yayınlıyoruz. O yüzden Türkiye'nin ve dünyanın her bir yerindeki faaliyetlerimizi takip etmek için mutlaka bu sayfamızı da takip edin arkadaşlar. Yani arkadaşlar bunları aktardıktan sonra kafanızda şu canlandı mı bilmiyorum. Yani evet, Genç Türkistanlılar Hareketi'nin bazı projeleri var. Fakat bu projelerini hayata geçirmiş ifadesi uyanmıştır diye ümit ediyorum. Çünkü arkadaşlar Biz konuşan fakat iş üretmeyen bir yapıyı istemiyoruz. Böyle bir yapının bize de faydası yok, size de faydası yok ki arkadaşlarımız zaten sizler bunu dile getirdiniz. Yani biz güzel sözlerin konuşulduğu toplantılarda bıktık artık dediniz. Ve bu toplantının da bu şekilde güzel konuşmalarla biten bir toplantı olmasını istemiyoruz dediniz. Haklı olarak hemen kabul ediyoruz ve biz gerçekten arkadaşlar konuştuğumuzu gerçekleştirdiğimizde burada görmüş oldunuz inşallah. Ve akabinde gelecek günlerde inşallah çok daha ciddi faaliyetlerimiz olacaktır. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.